Evet, yeni albüm var. Şu an ilk daha da doğrusu albüm. İki single yapmıştım. Şimdi güzel bir albüm geliyor.
Neler var? Kısaca birazcık detaylar ver bakalım.
Şu an İbrahim Tatlıses şarkıları olacak.
Evet.
Ama şarkıları söylemiyorum. İlk defa evet kendi tarzımla okuyacağım.
Şarkılar.
Çünkü çok fazla böyle bağdaştırıyorlar. Benden çok fazla böyle bir arabesk bekliyorlar ama ben arabesk söylemiyorum normalde. Şimdi hani tarzımı daha iyi anlatabileceğim şey hani ne kadar zıt bir şarkıyı nasıl okumuşum, sonuç ne olacak bakalım.
Peki baban dinledi mi? Gördü mü?
Yok, dinlemedi. Şu an zaten henüz şey aşamasındayız. Aranjman aşamasındayız ve bitmek üzere.
Evet.
Süper bir adamla çalışıyoruz. Alper Atakan. Heyecanlı bekliyoruz. Bir an önce dönüp okumalarımızı yapmamız lazım. Ama önce o bitirecek ve biz de gideceğiz, okuyacağız.
Nasıl Bodrum tatili nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor. Zaten ben 20 yıldır falan Bodrumluyum. Yani her yaz...
Buraya doğru gel biraz. Ha.
Evet. Her yaz buradayım zaten. 3 ay boyunca burada büyüdüm yani yazları. Şimdi yine geldik. Bence güzel geçiyor. Ben tatilde başka bir yeri tercih edemiyorum. Burada aile de burada. Herkes burada.
Evet.
Güzel geçiyor yani.
Peki en büyük pişmanlığın ne şu hayatta?
Bir anda nasıl oraya döndük? En büyük pişmanlığım Justin Timberlake'in lütfen benimle düet yapar mısın dediğinde ya bırak Justin'in bu işleri deyip arkamı dönüp gitmek oldu.
Hadi.
<laughs> Bilmiyorum ya, öyle düşünmedim. En büyük pişmanlığım ne bileyim, öyle çok pişman olduğum bir şey yok.
Peki en büyük hayalin?
En büyük hayalim çok iyi bir dünya starı olmak.
Tek hayalin bu mu? Yani herkesin bir ev, bir araba, bir iş yeri, milyon dolarlarım olsun der.
Kesinlikle bu ya. O ne ya? Of. Hayır canım, çok iyi ya müzikte çok iyi yerde olup gerçekten böyle çok iyi bir dünya starıyla güzel işler yapıp kendimle böyle hatta şey de değil ya. Niye dünya starıyla güzel iş yapıyorum? Sen dünya starı ol.
Anladım.
Ondan sonra gelir ya para pul nedir ki? O gelir sonra.
Evet.
En büyük hayalim o olamaz yani.
Peki.
Ya daha doğrusu şöyle söyleyeyim. En iyi sahnede, çok iyi bir sahnede böyle bir sürü dansçılar, bir sürü koreograf, bir sürü prodüksiyon, çok iyi bir prodüksiyonla hakikaten iyi bir sahne yapmak büyük hayalim. Her Beyoncé'yi izlediğimde bunu düşünüyorum çünkü.
Peki haberler çıkmıştı. Evlendi, evlenecek. Koronavirüs öyle oldu, böyle oldu. Nedir bunun aslı astarı?
Yani şöyle, yani vardı öyle bir plan her zaman zaten, yani isteğimiz tabii ki o ama şu an hani bir sürü aksilikler oluyor bu işte, korona falan, bir sürü gündemde başka şeyler var. Açıkçası önümüzü göremiyoruz. Çok acelesi yok. Biz zaten şu an işimizde gücümüzde de hep böyle yani dostluk yapıyoruz birbirimize. O yüzden hani şu an öyle aman bir önce evlenelim gibi bir telaşımız yok yani.
Babayla kardeşle araları nasıl şu anda?
Ben sana bir soru sorabilirim. <laughs> Eren, baba ile kardeşler aralar nasıl bu arada?
<laughs> Evet.
Yok, bu soruya cevap vermiyorum. İha.
İyi değil mi?
Cevap no comment. No comment. Cevap yok.
Neler yaptın?
Koronada bir sürü şey yaptık. Evde işte müzik yaptık, boya yaptım, bayağı mobilya boyadım. Ben çok güzel eskitme mobilyalar yapıyormuşum. Sanatçı kimliğim ortaya çıktı korona sürecinde ve mobilya şey açacağım.
<laughs>
Nedir o?
Dekorasyon mağazası.
Hayır, dekorasyon mağazası değil ya. Mobilya sergisi açacağım. Eskiden mobilya sergisi. O kadar çok boyama yaptım.
Hiç canın sıkılmadı mı evde otururken?
Çok sıkıldı. Yani patladık. Çok sıkıldı ama hani diyorum ya, normalde herkesin 2 ayda falan yapacağı şey, ben bir anda bir dakika ben başlarım deyip 10 tane sandalye, 5 tane masa bilmem ne falan boyamaya başladım. Ve bir haftada falan boya yaptım yani.
Aha.
Tabii yani o yüzden hani diyorum ki hiç akıl sağlığımız yerinde olmadığını görüyorum ben şu an. Zaten maske konusunda çok dikkatli olmamız lazım. Biz zaten hala kapalı yerlere hala maskeyle giriyoruz. Açık alanda da yine tabii ki sosyal mesafeyi korumamız gerekiyor yani hepimizin sağlığı için. Yani bu süreci nasıl geçirdik? Valla bir anda oldu bitti, anlayamadık yani. Ayrı oldu. O hastanedeydi, ben evdeydim. Ağrı, sızı, endişe ama geçti ya. Yani şu an umarım hani vakalar da artıyor deniyor ama hani bilmiyorum.
İnşallah bir an önce biter diyorsun.
Evet, kesinlikle biter bir an önce.